Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'da iki detaydan bahsedeceğiz. Birincisi, geçenlerde şunu vermişlerdi. Bir dakika. Geçenlerde 170 altın vermişlerdi. Ücretsiz vermişlerdi. Kupa düştük, hem altın verdi. Üstte hashtag #BrawlLikeAgirl diye bir şey var. Bunun anlamını çeviriye sorduğunuzda şöyle bir şey çıkıyor.
Kavga kız.
Evet, kavga kız diye bir şey. Ama buraya hashtag koyduğunuzda şöyle diyor ki komik.
Hashtag komik.
Evet, hashtag komik diyor. Neden böyle bir şey dediğini bilmiyorum. Kadınlar işte 8 Mart Kadınlar Dünya Kadınlar Günü'ne özel olabilir 170. Ama diğerinde de 168 vermişti. 168 altın verdi. Bunun anlamı ne? 168 altın vermişti sebepsiz yere. Bunun anlamı ne? Alemi bir getireyim şuraya. Evet. Bunun anlamı girsin be. Bunun anlamı belki, yani belki kesin bir bilgi veremem. Bir dakika. Ses gitti mi az önce? Kesin bir bilgi veremem. Ama yani 170, 168 altın vermişti. Neden 169 altın vermedi? Brawl Pass fiyatı 100, 169 elmas. Ama onlar 170 ve kamera şu tarafta değil mi? Evet. 168 altın ve 170 altın verdi. Neden 169 altın vermedi? Çünkü belki ama belki diyorum yani. Kesin bir bilgi söyleyemem. Belki bir tane 170 elmas verirler. Brawl Pass fiyatı verirler 170 altın. Böyle bir şey de olabilir. Bilmiyorum. Olabilir mi? Olabilir yani. Neden olmasın yani 170 yani para yatıramayanlara 170 taş versinler. Herkes bedavadan Brawl Pass kendini açsın diyebilirim. Ama kesin bir bilgi yok. Belki vermeye de bilir. Bu birinci konuydu. İkinci konu ne? İkinci konumuz Power League diye bir şey. Bir şey gelecekmiş. Şu bitecek. Nerede o? Buran değil. No. Power Play bitecek. Gösterdiğim gibi. Bu 6 gün 10 saat sonra bitecektir. 6 gün 10 saat sonra bitecek.
O zaman ne diyorlar ona? Power League denen şey gelecek oyuna. Yani bu şey ne diyorlar lan? Bir bakayım. Power Play gidecek 6 gün 10 saat sonra. Yani Twitter sayfasında paylaştığım şey Brawl Stars resmi açıklamasını, kesin bilgi bu. Stu ne zaman gelecek? Stu Power Play bittikten sonra gelecek. Power Play bittikten sonra Power League gelecek. O yüzden 7 gün sonra gelebilir, yani bir hafta sonra kesin oyuna eklenecek diyeceğim bir bilgi var. Power League'de 6 gün sonra gelecek. 6 gün sonra geldikten sonra bir gün sonra Stu karakteri oyuna eklenecek. Biraz geç geldi. Yani Brawl Stars bunun farkında ama güzel bir karakter olacak. Bütün savaşçılar vs Stu tek, öyle bir şey gelecek yarın. Onu da takip edip bakabilirsiniz. Böyle diyeceklerim. Yani güncellenme güzel. Stu karakteri de iyi bir karakter. Güzel vs yapan videoları izledim Stu karakterleriyle başka karakterler. Abone olup like atın. Kanalıma abone olun. Orada like butonu var. Şöyle bir şey. Böyle bir şey. Şurada da böyle bir abone ol butonu var. Kırmızı. Ona da abone ola bas. Sonra bildirim böyle zil tuşu var. Ona bas. Tümünü yap. Olacaktır. Görüşürüz ve bay bay.